Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogdan olan 14 Mart Cuma gününden itibaren geçerli olacak elektronik eşya, tekstil ve çeyizlik ürünleri de içeren aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Kaan markasından çelik şanzımanlı 50 dekar araziye kadar uygunluğu olan 20 santim çapa derinliği 90 santim çapa genişliğine sahip çapa makinesi gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 19.990 liradan satışta olacak. LG markasından Türkçe yapay zekaya sahip 65 inç 4K HD HDR TV geliyor. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 34.990 liradan satışta olacak. RKS markasından 3 farklı renginde 4 ile 6 saat şarj süresine sahip maksimum 25 km hıza sahip katlanabilir elektrikli bisiklet geliyor. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 17.990 liradan satışta olacak. Kumtel markasından emaye ızgaralı gaz emniyet sistemli beyaz renginde camlı set üstü ocak gelecek. Ücretsiz yerinde kurulumlu 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 2890 liradan satışta olacak. Kumtel markasından 90 watt gücünde 250 metreküp yüksek emiş gücüne sahip beyaz renginde 2 kademeli otomatik ışıklı sürgülü aspiratör gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1350 liradan satışta olacak. House Pratik markasından 3 ile 5 kilogram ölçüm kapasiteli mutfak tartısı geliyor. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. Fakir markasından Atria 890 watt gücünde large toz haznesine sahip HEPA filtreli toz torbasız elektrikli süpürge gelecek. 2 yıl garantili peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 3450 liradan satışta olacak. Kumtel markasından 30 watt gücünde ayarlanabilir yüksekliğe sahip aydınlatmalı 30 dakika çalışma süreli 290 ml su kapasiteli kablosuz şarjlı sprey mop gelecek. 2 yıl garantili peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1950 liradan satışta olacak. Fredo markasından 12 saat sıcak 12 saat soğuk tutma kapasiteli çelik termos gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 liradan satışta olacak. Nordica markasından jilet ile tıraş olmuş hissi veren 2 adet kalem pil ile çalışma özelliği olan tıraş makinesi gelecek. 2 yıl garantili fiyatı ile 199 liradan satışta olacak. Nordica markasından bir başka ürün olacak. Spiral bıçak ağına sahip yüksek ve hızlı motorlu Type-C hızlı şarj özelliği olan tıraş makinesi gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 275 liradan satışta olacak. Kumtel markasından 2 kademe güç seçenekli çift filamentli devrilme emniyetli dikey kullanımlı elektrikli ısıtıcı geliyor. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1350 liradan satışta olacak.
SGS markasından 1200 Watt gücünde hızlı kesme özellikli ışıklı tilki kuyruğu testeresi gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 3790 liradan satışta olacak. SGS markasından 1400 Watt gücünde polisaj makinesi gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 3190 liradan satışta olacak. SGS markasından 1500 Watt gücünde sunta kesme makinesi gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1190 liradan satışta olacak. SGS markasından 20 Watt gücünde 60 dakika şarj süreli tek akülü vidalama seti gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1650 liradan satışta olacak. SGS markasından çatal başlı çekiç ve lastik tokmak gelecek adet fiyatları ile 129 liradan satışta olacaklar. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. SGS markasından ahşap, metal ve beton delmekte kullanılmak üzere 16'lı matkap uç gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. SGS markasından ahşap kurbağacık anahtar gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 325 liradan satışta olacak. SGS markasından zımba tabancası gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 449 liradan satışta olacak. SGS markasından 3 parçalı mini pense seti gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 375 liradan satışta olacak. SGS markasından 60 Watt gücünde hızlı ısınma özellikli kalın sıcak mum silikon tabancası gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 liradan satışta olacak. SGS markasından 30 Watt gücünde hızlı ısınma özellikli kalın sıcak mum silikon tabancası gelecek 199 liradan satışta olacak. SGS markasından kalın ve ince mum silikon çeşitleri gelecek 200 gramlık adet paket fiyatları ile 85 liradan satışta olacaklar. Glasinav'dan 20 santim çapında dörtlü cam pasta tabağı gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. Glasinav'dan 32 santim çapında cam salata ve meyve tabağı gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 239 liradan satışta olacak. Glasinav'dan 23 santim çapında 2250 cc hacminde cam kase geliyor 199 liradan satışta olacak. Paşabahçe'den 350 cc hacminde altılı eko meşrubat bardağı gelecek 149 liradan satışta olacak. Paşabahçe'den altılı ekosu bardağı ve ikili cam ayaklı dondurmalık gelecek 139 liradan satışta olacaklar. Paşabahçe'den altılı eko çay bardağı gelecek 179 liradan satışta olacak. Chefs Pro'dan yanmaz yapışmaz taç kurtlu 20 santim çapında wok tava gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 289 liradan satışta olacak.
Lav'dan 2370 cc hacminde farklı renklerde saklama kabı çeşitleri gelecek 139 liradan satışta olacaklar. Lunchbox'tan paslanmaz çelik yemek taşıma kabı seti gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 liradan satışta olacak. 3 tekerli farklı renklerde 36 litre çanta hacmi 50 kilogram taşıma kapasiteli pazar arabaları gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 liradan satışta olacaklar. Okyanus Home'dan 2500 ml hacminde sürgülü süzgeç gelecek 74,50'den satışta olacak. 5 litre hacminde kapaklı düzenleyici çeşitleri gelecek 49 liradan satışta olacaklar. Gardenware'den hasır örmeli dekoratif sepet gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 liradan satışta olacak. Temiz ve kirli su ayrımlı mop seti gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 liradan satışta olacak. 7 litre hacminde mutfak için askılı çöp kovası gelecek 129 liradan satışta olacak. 20 santim çapında renkli süzgeç gelecek 99 liradan satışta olacak. Tek fiyatlı mutfak ürünleri geliyor adet fiyatları ile 17,50'den satışta olacaklar. Adore markasından 8 raflı çok amaçlı dolap gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1990 liradan satışta olacak. Adore markasından 4 raflı çok amaçlı dolap gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1690 liradan satışta olacak. Adore markasından bir başka ürün olacak. 90 cm 60 cm ebatlarında ayakkabı dolabı gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1490 liradan satışta olacak. Mountie markasından farklı renklerde kamp sandalyesi çeşitleri geliyor. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 289 liradan satışta olacaklar. Molinella Home'dan 100 cm 200 cm ebatlarında %100 pamuklu tek kişilik lastikli çarşaf gelecek. 149 liradan satışta olacak. Molinella Home'dan 50 cm 70 cm ebatlarında karma desenli ikili yastık kılıfları gelecek. Adet fiyatları ile 59 liradan satışta olacaklar. Molinella Home'dan 160 cm 200 cm ebatlarında membranlı çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez gelecek peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 279 liradan satışta olacak. Farklı renklerde 30 cm 50 cm ebatlarında el havlusu 50 cm 80 cm ebatlarında yüz havluları gelecek. İkili setlerin adet fiyatları 65 lira olacak. Bren Bayan'dan üçlü kristal ve tanjoyumak çeşitleri gelecek 89 liradan satışta olacaklar. Farklı beden ölçülerinde kadınlar için pijama takımı gelecek. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 liradan satışta olacak. Kız ve erkek çocukları için farklı yaş gruplarına uygun pijama takımları gelecek 199 liradan satışta olacaklar. North Pacific'ten 3 cepli farklı renklerde spor çantası çeşitleri gelecek peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 liradan satışta olacaklar. Evet dostlar, BİM Market'in 14 Mart Cuma gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, takipte kalmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.